Low quality, medium quality, high quality, epic quality, epic quality'nin üstü yok mu? Replay, tekrardan oynat, press start. Bastım. Çok iğrenç bir menü müziği var. İğrençten kasıp korkuttum. Use ne? Use AD to move. AD mi? Jump and enter doors. W yok mu? Level start. Aa, oyun içinde oyun oynuyorum lan. Ben ne oynuyorum lan? Hırsızcılık oyunu mu oynuyorum ben? Milletin evine girip bir şeyler mi çalıyorum ben? Level start. Merhaba teyzeciğim. Ananı satayım. O neydi öyle? Ki orada cam yokmuş. Cam arkamızda galiba. Ne oldu lan? Allah'ım ya Rabbim. Ya sen şaka mısın ya? Hayır. Ha, çıktım. Ananı satayım. How to draw ne? Draw ok mu? Oğlum o nasıl fotoğraf lan? Yeni gördüm onu. Merhaba abi. Çık. B dolu. Adam ayağa kalktı lan. Bir daha giremiyorum eve. Yürü. 8 coin. Aldım. Ha, yan yanalar. Ne oldu? Yapma abi. Yapma abi. Yapma abi. Kapı niye açıldı abi? Yanımızda. Oğlum nasıl bir açıyla oynuyorum şu an? Çık buradan. Sağımdan ses geliyor. Ay. <clears throat> Müzik de durdu. Yapma. Ben niye buraya geldim ya? Ne döküldü lan kafama? Şöyle yapsam da görüyorum. Ben değildim değil mi o? Ay! O ne anasını satayım? Dayı ne oluyor ya? Yüzüme ne takmışım ben? Ne oluyor lan? Evin içine girdi. Allah kahretsin ya.
Kendi katilimi kendime doğru mu getiriyorum ben? Ay!